Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda asitlerin kuvvetliliğini, bazların kuvvetliliğini, asitler arasındaki kuvvetlilik nasıl değiştiğini, bazlar arasında da nasıl değiştiğini size örneklerle açıklayacağım. Burada ilk önce asitlerin kuvvetlilerini açıklarken birinci maddemize bir bakalım. Burada X halojeni tanımlarken biliyorsunuz ki burada H'de nedir? Hidrojeni tanımlanmaktadır. Eğer HX yazdığımda halojen asidi demektir. Halojen asitlerinde asitlik kuvveti HX bağının kuvvetine bağlıdır. Yani burada bu bağ ne kadar kuvvetliyse suya o kadar az miktarda hidrojen iyonu bırakmaktadır. Eğer bu bağ zayıfsa ne oluyor? Suya daha fazla hidrojen bırakıyor ve hidrojen iyonu daha çok artıyor ve asitlik kuvvet de artmaktadır diyoruz. Burada halojenin elektronegatifliği arttıkça baktığımızda burada en fazla florun elektronegatifliği en fazla. İyot en az. Eğer bu elektronegatifliği ne kadar küçükse, yani ne kadar azsa ne oluyor? HX bağı daha kolay kopuyor ve daha kolay koptuğu için de buradan HF'den HI'ye doğru asitlik kuvveti de artmaktadır diyoruz. Diğer bir örneğimize baktığımızda, ikinci maddemize baktığımızda burada yapısında oksijen bulunduran asitlere oksoasitler denir. Örnekler verilmiş. Ve burada biz ilk önce HClO, HClO2, HClO3, HClO4'e bakalım. Burada gözümüze çarpan şey oksijenlerin sayısının, atomunun sayısının artması. Bir de altı çizili olan klor atomunun yükseltgenme basamağının değişmesidir. Şimdi buna baktığımızda halojeni aynı olan oksoasitlerde oksijen sayısı arttıkça veya halojenin yükseltgenme basamağı arttıkça asitlik kuvvet de artma gösteriyor. Diğer bir örnekte HNO2 ve HNO3'e baktığımızda tabii ki oksijen sayısı burada nitrik asitte daha fazladır. O yüzden onun asitlik kuvveti daha fazladır diyoruz. Gelelim üçüncü maddemize. Burada merkez atomları farklı halojenleri olan ve oksijen sayıları aynı olan oksoasitlerde ise halojenin elektronegatifliği arttıkça asitin kuvveti artar diyoruz. Burada İyot, brom ve klor. Bakın bunlar farklı halojenler. Oksijen sayıları tek, aynı. Ama halojenler değiştiği için halojenlerin nesine bakıyoruz? Burada elektronegatifliklerine bakıyoruz. Burada kimin elektronegatifliği daha büyük? Tabii ki klor atomunun elektronegatifliği daha büyük. O yüzden asitlik kuvveti de nedir? Burada HClO'ya doğru artış göstermektedir. Gelelim diğer bir maddemiz. Yapısında karboksil grubu, yani burada COH grubu bulunduran zayıf asitlerde ise Karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti genellikle azalır diyoruz. Yani burada baktığımızda karboksil grubunun yanında bir hidrojen var. Karboksil grubunun yanında bir karbon var. Karboksil grubunun yanında iki karbon var. Yani karbon sayıları arttıkça burada karbon sayısı da yani arttıkça asitlik kuvveti de ne oluyor? Azalma gösteriyor. Karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalır diyoruz. Bazların kuvvetliliğini incelediğimizde ise periyodik sistemin bir grubunda yukarıdan aşağı doğru inildikçe biliyorsunuz ki elektronegatiflik azalır. Hidroksit bileşiklerinin bazlık kuvveti ise artış gösteriyor. Burada biliyorsunuz ki lityum, sodyum, potasyum, rubidyum bunlar bir A grubu elementleri. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe nedir? Elektronegatiflik değerleri azalıyor ve buna bağlı olarak da bazlık kuvveti artış gösterir diyoruz. İkinci bir özelliğimiz olarak bazı oluşturan metalin elektronegatifliği arttıkça yani çapı küçüldükçe bileşiğin bazlık kuvveti azalır diyoruz. Şimdi burada elektronegatiflik biliyorsunuz ki aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe nedir? Artar. Yani burada sodyum, magnezyum ve alüminyum aynı periyot elementleri ve baktığımızda soldan sağa doğru nedir? Elektronegatiflik artar ve buna bağlı olarak bazlık kuvveti azalır. Burada potasyum hidroksit ile sodyum hidroksiti karşılaştırdığımızda ise bunlar aynı grup elementleri ama tabii ki potasyum hidroksitin nedir? Burada daha alttaki periyottadır. O yüzden bazlık kuvveti alttaki periyotta daha fazla olduğu için de en büyük bazlık kuvveti potasyum hidroksittedir ve burada potasyum hidroksitten alüminyum hidroksite doğru da bazlık kuvveti azalma gösterir diyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.